Şöyle bir bakıyorsun da kardeş, zamanında omuz verdiğin insanlar sana şimdi omuz çarpıyorlar. Sırtlarını dönüyorlar. Hayırdır sen kimsin tanıyamadım diyorlar. Yanında oldukların var ya, ister istemez adamın zoruna gidiyor lan kardeş. Yani yaptıklarımızın karşılığında bir şey istemiyoruz ama unutulsun da istemiyor insan. Gerçekten adamın zoruna gidiyor. Böyle seni çıkar uğruna, menfaat uğruna kullananlar yok mu? Ben ona kısaca şerefsiz diyorum onlara. Gerçekten çok zor ya. Unutulmak. Aynen kardeş, çok kötü bir şey.